Bir dua okuyaydınız hocam.
Ben hoca değilim ama okudum yıkarken.
Arabaya koyarken de okuyaydınız.
Mefta cenaze arabasını yerleştirirken okunan bir dua mı var bildiğin?
Bizim yok ama yani belki sizin vardır diye dedim.
Şimdi dördünüz tutun iki ucundan arabaya götüreceğiz.
Ben?
Dört kişi yetiyor kardeşim şimdilik.
Bana görev yok mu ya? Boş boş durdu demesinler şimdi, en yakın arkadaşıydım lazım.
Sen koridora bak abi. İnsan varsa önümüzü boşalt. Hadi bismillah.
Dua okudun mu?
Okudum. Gelirken içimden okudum. Besmele çekin siz yeter.
Aynı anda mı?
Hadi abi. Kaldırın artık. Adam kaldı burada. Koroya gerek yok. İçinizden çekin besmeleyi.
Dua okudunuz mu hocam?
Gömerken okuyacağız.
İndirirken de okuyaydınız hocam.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Son dakika puan mı toplatmaya çalışıyorsunuz Nazım abiye? Her adımda okunacak dua yok.
Sen okumazsan okuma. Hoca okuyacak belki. Allah Allah.
Tamam, dua da okuyacağım, talkın da vereceğim, merak etme.
Ne vereceğiniz hocam?
Spoiler verecek. Kabirde meleklerin sorularının doğru cevaplarını fısıldayacak. Sufle gibi düşün.
Allah razı olsun hocam.
Hadi bir omuz.